Al Kubani, kola dadaş iç.
Vış, Hızır Reco abi, gözlerime inanamıyorum, sen misin?
Ya ne zannettin oğlum?
Bak Reco abi, ben zindancı Hayro, mahpushanede gardiyanam, bir işin düşerse beklerim.
Ne işi olacak oğlum mahpushanada? Allah göstermesin.
Bak bu Reco abimin düşmanları var mahpushanada, eline geçirse didik didik edecekler. Ama nereden, 10 seneleri var. Dayı Mudrik hayranı da iyi olmuş.
Oğlum bu hafta kaçmazsak hasta olurum. Erzurumspor'un maçı var.
Ne olacak? Yine yenilecek.
Ne bilirsiniz oğlum, belki yeneriz.
Susun oğlum, zindancı Hayro gelir.
Oo, süt kardeşler. Durumumuz nasıl?
Ne izleyeceğiz oğlum, un aldık, kadayıf tökürük, yiysen.
Sağ ol, ben yedim. Hem de Hızır Reco abi ısmarladı Müdahir Usta'dan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, unutmadan Hızır Reco ağabeyin de selamı var. <laughs>
Ulan Reco ağabeyin de senin de mahpushanasında alayınızın da lan.
Canım ağabey, sakin ol.
Kendiniz bak lan, elinde geçecek. Çıldırdım. Çıldırdım oğlum, yanıyorum, yanıyorum.
Suda balık yan gider, yandım aman aman.
Hızlı Reco, Hızlı Reco, Hızlı Reco, Hızlı Reco, Hızlı Reco. Ola Hızlı Reco, gene kime takmışsan, icra var herhalde.
Gavur Bağan çetesi gene mahpustan kaçmışlar. Süngeriş kızları çok naz ederler.
Ya pederim beni nereden versin?
Tevlüce kızları alttan bakarlar.
Ya pederim beni nereden versin?
Ecele kendimize silah almamız lazım.
Ve neyle alacağız?
Tabii ki pranga kredi kartıyla.
Ne oldu?
Ne olacak anasını satayım, makine beni de yuttu.
Ne olmuş lan?
Ne olmuş, ne olmuş?
Camini kırmışlar.
Neye kırmışlar?
Nasıl ağır bir şey etmiş ki kırmışlar.
Bu işi kim yaptıysa ortaya çıksın, yoksa ana avrat sökeceğim.
Zühtü dayı gene kalaylıysan birini.
Yetişin, yetişin, dört tane atımı çalmışlar.
Kaç tane atın vardı senin?
Üç tane.
Bu gavur baban ne dandik kardeşlermiş onlar, üçü dört eder çalarlar.
Oh, Reco, duydun mu neler olmuş?
Ne oldu la gene?
Oy, sorma, bu dandik kardeşler ovadaki bütün köyleri soyurlarmış.
Ulan bana yine yeminimi bozdurdunuz. Aha, biri semaver mi yakmış ne, inşallah çay kalmıştır.
Aleykümselam. Sırtımdan kızılcık getirirdim. Malımı paramı aldılar, arabamı yaktılar. Bir an beşeğimden kaldım baş başa.
Ne oldu la Cırbaba?
Bankayı soydular, kaçtılar.
Üzülme la, ben de geçenlerde batan bankalarda param gitti.
Bankayı takan kim? Aşıklarımı çaldılar. Kınalı elekem gitti.
Alo, ellerini içine kaldır.
Timçiçine mi ağabey?
Utanmıyor musun la bir kırtılı uçak ağlatsan?
Bana ne yaparsan kardeş, ben geldiğimde zaten zırlıydı uşak.
Biz bu çölde yabancıları sevmezdik. Seni asacağız.
Getirin asa.
Asa soracağım. Bir dakika la, ne ya siz la, ben ne kadar sorluyam, yabancı mıyam ki?
Bakıram seni bir yerden tanıyacağım. Kimlerdensen?
Sabunu koydum legene.
Gör başıma ne gele, ben canımı veririm.
Kadir kıymet bilene dön o yana, o yana.
Dön bu yana, bu yana.
Tışta sop. Olev, siper alın kardeşler, gün hesap günüdür. Düldül sen koş kahvedeki Reco ağabey ateşi. Vur! Vız geçti. Tamam bak ha, silah da yaptı. Yapacağım şimdi. Ama Kıdıllılar kim beni vurmak kim? Peşte sop yıkıyor kız. Aha, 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 aha.
Gömdük diyecek.